Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal minişi seçmeleri yapacağız. Değil mi arkadaşlar? Evet. Hazır mısınız bakalım?
Ya ben heyecanlıyım aslında.
Ben de çok heyecanlıyım. O zaman başlayalım. Neden kanal
Minişi olmak istiyorsun Simge? Ya çünkü böyle kanal minişi mesela Çeriye Meydan filan, onlarda belki bir minişimize istediğim, yani yorumlarda gelen şeyi yaptırabiliriz. Başka var mı? Ya aslında kanal minişleri çok oynamıyor. Onu da pek istemiyorum ben. Bu kadar mı? Devam edeyim mi diğeriyle? Bu kadar. Clara'cığım, neden kanal minişi olmak istiyorsun? Ben kanal minişi olmayı çok istiyorum çünkü yani kanal minişi olunca önde oluyorsun, kapak fotoğrafında oluyorsun. Bu gerçekten çok güzel bir şey bence. Sonra aslında bir sürü neden var. Simge'nin dediği gibi oynamak, pardon. Çeriye Meydan'da böyle bir sunuculuğu yapacağız. Onun gibi bir şeyler. Zero, neden olmak istiyorsun? Zero, neden kanal minişi olmak istiyorsun? Çünkü ben önde olmayı istiyorum. Yani kapak fotoğrafında olmak gerçekten çok güzel bir şey bunun için. Kendisi neden kanal minişi olmak istiyorsun? Ben bilmem, hani eğlenceli dediğim gibi tekrardan Çeriye Meydan'da çok güzel, umarım acı çekici şeyleri o minişe yaptırabiliriz. Ama böyle çekiçle kırma falan olmasın minişi. <laughs> Tamam. Yoksa eğer ben kanal minişi olmazsam ve beni seçerlerse ben yani artık videolarda olamam. Tabii yenisini almasak. Tamam. Neyse. Şimdi sıra sende. Sende. Bende mi? Evet. Tamam. O zaman neden ismini söylemedin? Iguana. Evet, tamam. Ben böyle kanal minişi olmayı acayip istiyorum. Niye? <laughs> Çünkü böyle kapak fotoğrafında olmak beni gururlandırıyor. Ve böyle yani herkes kapak fotoğrafı için istiyor. Evet. Kapak fotoğrafı hem beni çok gururlandırıyor hem de videoların belki başlarında biz olabiliriz. Introsunda diyorsun. Evet, introsunda belki biz olabiliriz. Eğer öyle yaparlarsa. Ve bu kadar. Tamam. Yağmurcuğum, biraz çekilebilir misin? Tabii. Heh. Evet. Mavi şey olalım. Neden olmak istiyorum? Kanal minişi olduğum için. Bu kadar mı? Evet. Tamam. Ahti'cim, sen biraz çekilebilir misin? Tamam. Evet. Neden olmak istiyorsun Şimşek? Yani çünkü hem kapak fotoğrafında olmak hem bu anlamdaki şimşek harika gözüktüğü için arkadaşlar da çok sever yani. O şekilde başka bir... Herkes kapak fotoğrafı için mi istiyor ya? Ay. Sen ne için istiyorsun Lena'cığım? Ama keçiş çekilebilir misin? Bana sıram geldiğinde anlatacağım. Geldi ki. Aa, tamam. Şimşeğinki bitince o zaman başlayalım. Hem beni sevecekler. Zaten seviyorlar ama olsun. Seviyorlar mı? Daha 2 abonemiz var. Olsun. Bizi umarım severler. Hızlıca 150'ye ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü 150'den soru cevap çekeceğiz. Yo. Ne çekeceğiz? 150'ye özel soru cevap belki. Ama muhtemelen çekmem. Belki evet. Güzel Olabilir. Ve burada belki introlarda olabiliriz. Kapak fotoğrafı için demiyorum. Evet, benimki bitti. Bu kadar. Evet. Tamam. Sırada çikolata. Çikolata. Ay. Ay. Allah'ım ya. Çocuklar bence anlatan gitsin. Zaten burada dağılmışsınız. Hepiniz düşmüşsünüz. Ben şöyle ittirmeye başlayalım duvara. Bye bye. See you. Ay, ben anlatmadım. See you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Tamam. Şimdi ben herkesin istediği gibi hem kapak fotoğrafında hem de videoların introsunda olmak istediğim için yani seviyoruz. Benim diyeceklerim bu kadar. Tamam. Kemikçim. Sıra sende. Bye bye. Bye bye. Ben kapak fotoğrafında aslında iki kişi olacak ama ben olsam tek olmak istiyorum. Çünkü direkt ön planda ben olacağım. Öyle bir şey yok ama kemik. Sana ne ya? Neyse, benim bu kadardı. Bay bay. Sıra geldi bana. Ay, çok heyecanlıyım. Hem ben pembeyi abartı seviyorum. Mesela biliyorsunuz şu anda pembe gün. Huysuz. Ne diyorsun ya sen? Tamam, senin. Kavga çıkartmayın. Hem de senin ismin pembiş. Kavga çıkartmayın. Kavga çıkartmıyoruz. Neyse hadi söylenmeden. İşte kapak fotoğrafında olmak, böyle introlarda olmak bitti. Bay bay. Bay bay. Ne düşünüyorsun ya? Özür dilerim. Ben LPS Chery TV'nin ilk alınan minişlerinden biriyim. O yüzden acayip istiyorum kapak fotoğrafında olmayı. Arkadaşım Ahti ile birlikte kapak fotoğrafında olmayı çok istiyorum. Tek tek olmak asla istemiyorum. Daha yapmadık Ahti. Gel sen benden sonra yap. Gel yanıma. Beni ilk yapmıştık. İlk mi yapmıştık? Evet. Hayır dur, ben kayda bakarım sonra. O yüzden arkadaşım Ahti ile birlikte kapak fotoğrafında olmak istiyorum. Bu kadar. Tamam, sıra
Sıra Ahti'de.
Ben gidiyorum. Bye bye. Bye bye. Evet, kardeşim dediği gibi ben de bir yerlere kapak fotoğraflarında falan olmak çok istiyorum. Hem Keye meydanda hem böyle yüzleri okumayı umuyorum. <coughs> Ay, İnşallah da olurum. Yani benim dileklerim inşallah kabul eder. Burada yorumları mı yazsınlar yoksa biz mi seçelim? Yorumlar yazsın. Tamam, en çok yazılan kazanıyor. İki kişi yazacaksınız öyle. Ece daha... Ay pardon, adını söyledim söylemeyecektim. Neyse. Sıra sende dolmalık bibercim. Ne dolmalık biber ya benim yüzümden? Ben takma adını söylemeyi seviyorum dolmalık biber. Ay dolmalık biber yerim ben seni. Ya Fadime teyze ya. Neyse, evet. Ben kapak fotoğrafında olmayı çok umuyorum. En çok da ben böyle en sevdiğim minişlerden biri. Yani benim en sevdiğim hem aynı rengiz. Şey durun. İsmini unuttum. Ya benim neden ismimi unutuyorsun sen? Ben Iguana'yım. İşte Iguana ile olmayı çok istiyorum. Çünkü ikimiz de yani aynı rengiz. Öyle işte, bitti. Bay bay. Evet Fadime teyze. Evet. Şimdi ben yani çok istemiyorum Ha, bu kadar mı? Evet. Hadi bay bay o zaman. Evet Yaprak.
Aa, bana mı geldi?
Evet.
Çok uzun sürdü. Evet. Benim
Sen bir de diğer yandakileri düşün. Onlar hala bekliyor.
Benim hayalim böyle benim gibi yeşil olsun.
Hayalini sormadık.
Böyle yeşil bir minişle olmak. Öyle kapak fotoğrafında olmayı falan çok isterim.
Peki kapak fotoğrafında olsaydın arka planını nasıl isterdin, uzatmadan anlat.
Böyle yeşil arka planlar falan olsun isterdim. Yeşil şeyler olsun.
Green screen.
Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bay bay.
Bay bay. Evet. Nutella. Yo, Nutella. Nutella bunun kızı. Bir dakika, bir şey adını unuttum. Evet, Kafe Kafe. Evet Kafeciğim, sen neden olmak istiyorsun? Çünkü kendimi çok beğeniyorum. Çok güzelim. Ben
Herkes kendini beğeniyor.
Ya beğenmeyen varsa? Sen bir sus ya. O kadar çirkin yapıyorum burada. Kapak fotoğrafında olmak istiyorum. Kanal minişlerinin daha güzel olması gerektiğini düşünüyorum diğer minişlere göre. Bu yüzden kapak fotoğrafında olmayı çok istiyorum. Evet, bu kadar da ben gidiyorum. Bay bay. Sıra geldi diğerlerine. Hadi geçelim. 1, 3.
Çok hızlı bir geçiş oldu.
Evet, şu an son kalan kaç kişi? 1, 2, 3, 9 kişi değil. Son kalan 9 kişi. Maymuş, senden başlayalım mı?
Evet.
Tamam. Ben kapak fotoğrafında olmayı o kadar istiyorum ki. Zaten şu an kapak fotoğrafındayım. Ama o geçici bir süreli kapak fotoğrafıydı. Daha kanal seçilmemişti. O yüzden çok heyecanlıyım. Kesinlikle kapak fotoğrafında olmayı o kadar çok istiyorum ki. Kapak fotoğrafında bir de hani benim gibi mor renkli bir miniş olmak istiyorum. Çünkü neden olmasın yani. Hem uyumlu olur. En sevdiğim renk lila. Bu kadar da bay bay. Bay bay. Maymuşcuğum. Evet. Neydi senin adın? Ya sen benim adımı nasıl unutursun? LPS Chery TV. Diğer LPS Chery TV, sen niye hiç konuşmuyorsun?
Bilmiyorum. Herhalde bunun ismi Lena'ydı.
Lena başkaydı.
Selena?
Elena'ydı, aynen Elena. Ben kapak fotoğrafında olmayı çok istiyorum çünkü çok güzelim. Bu kadar. Hadi bay bay. Bay bay.
Sen özel minişsin.
Evet, özel minişim işte, o yüzden güzelim. Keçiş neden istiyorsun?
Ben ben çünkü hem kapak fotoğraflarına, introlarda falan kapak fotoğrafında dediğim gibi kafayı falan almak istiyorum.
Niye kafa?
Çünkü ikimiz de kahverengiyiz yani.
Bu kadar mı?
Belki Nutella'yla da olabilirim. Evet, bu kadar.
Benimle mi? Ama renklerimiz hiç uymuyor. Baksana, ben daha koyayım. Tamam. O zaman bay bay.
Bay bay. Evet. Neydi ismin neydi?
Şimdi sen Işıltı'ydın. Işıltı.
Ha, Işıltı.
Sen kendi ismini mi unuttun? Hadi ben unuttum. Çok miniş var. 25 tane miniş var adayımız.
Evet.
Kendi ismini nasıl unutuyorum?
Aday seçmek gibi olacak arkadaşlar. Aday seçmeyi ben böyle garip bir şey olacak.
Hadi hadi.
Neyse işte sonra ben kapak fotoğrafında introda böyle her zaman yeşil minişli olmak istedim.
Ay, video çok uzun oldu.
Ama benimle aynı renkli böyle fıstık yeşili gibi. Ama öyle bir miniş yok. Bu yüzden üzgünüm yani, benim diyeceklerim bu kadar. Bay bay.
Ya ne düşünüyorsun ya?
Evet, şu an bakalım.
Ben de çok düşüncelim zaten.
Arkadaşlar benim böyle süslü Süslü birileriyle olmak istiyorum. Mesela Iguana, Lena ve Iguana'yla da olabilirim. Lena tam sana uyuyor. Evet. Ahti de uyuyor ama Ahti ile Pembiş birlikte olmak istiyor. O yüzden olmaz. Maalesef. İşte o kadar benim düşüncelerim. Tamam, bay bay, görüşürüz. Neden düşüyorsunuz ya? Ben sona geçeceğim. Tamam, o zaman sıra Yosun'da. Evet Yosun'cum, konuş bakalım. Ben olmak istiyorum çünkü bu kadar. Tövbe tövbe. <laughs> Ben olmak istiyorum çünkü adım Karamel. Aynı. Şu üstlerimdeki çizgiler gibi yeşil gözlüyüm. Biraz dudağımda gloss gibi bir şey var ama neyse, bir şey olmaz. Bu kadar. Bay bay. Yeter. Biz ikimiz birlikte olmak istiyoruz değil mi? Evet. Çünkü biz ikimiz de küçüğüz. Evet, küçüğüz biz, çocuğuz. Maymuş da küçük ama Maymuş bizden daha büyük. Evet. O kadar değil mi? Evet. Hadi o zaman gidelim. Ya ben niye düşüyorum? Bay bay. O zaman
Evet Çeriler, o zaman minişlerin vaatlerini dinledikten sonra seçebiliriz. Hadi o zaman seçmeye geçelim. 1, 2, 3, geç. Evet Çerilerim, biz kardeşimle birlikte kanal minişini seçtik. Yani kanal miniş ikilisini. Miniş ikilisi kendini biliyor mu? Hayır, bilmiyoruz.
Hayır.
Sizce hangimiz olmuştur?
Ya
Bence ben olmuşumdur.
biz Pembiş'le hatta 5-4 yılı geçti arkadaşız. Bence biz seçilmişizdir.
Vallahi orasını ben bilemiyorum. Şimdi o zaman açıklayacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ahti ve Pembiş.
Ahti ve Pembiş. Aa! Biz seçildik Ahti. Çok mutluyum. Ben de. Gel öne gelelim öne.
Sen ve ben elmanın iki yarısı.
Elmanın iki yarısı. Ay, çok heyecanlı bir zaman bu. Ne hissediyorsunuz?
Gel.
Çok mutlu.
Çok mutlu.
Aynı şeyleri dedik. Tamam. Evet şeylerim, kanal minişini de seçtiğimize göre. Bu videodan bu kadar olsun mu Pembiş Ahti? Kapanışı siz yapmak ister misiniz?
Olur. Ay, ay Pembiş.
Tabii ki. <laughs>
Evet çerilerim, bir videonun daha sonuna geldik.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı
Kanala abone olmayı
ve gelen videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Nereden kapanıyordu bu şey ya?
Nereden kapanıyordu?
Ha bak şuradan. Ya oradan bir yerden kapatın işte ya.
Ha, tamam.
Ha şuradan sanırım.